Küçük Kırlangıcın Büyük Yolculuğu. Gökyüzü masmaviydi ve hafif bir rüzgar esiyordu. Küçük kırlangıç Mavi, yuvasının bulunduğu büyük çınar ağacının dalında oturuyordu. Diğer kırlangıçlar gibi o da uçmayı ve yeni yerler keşfetmeyi çok istiyordu. Ama bir sorun vardı, uçmaktan korkuyordu. Annesi ve babası ona sabırla uçmayı öğretmeye çalışıyordu. "Kanatlarını aç ve rüzgara güven," diyordu annesi. Babası ise, "Düşersen tekrar denersin, önemli olan pes etmemek," diye ekliyordu. Ama Mavi, daldan aşağıya baktığında kalbi hızla çarpıyordu. Bir gün, Mavi'nin en iyi arkadaşı Sarı neşeyle uçarken yanına kondu. "Hadi Mavi. Birlikte gökyüzüne süzülelim," dedi. Ama Mavi başını iki yana salladı. "Ya düşersem?" diye endişelendi. Tam o sırada uzaklardan gelen bir ses duyuldu. Büyük kırlangıç sürüsü, sıcak ülkelere göç etmeye hazırlanıyordu. Annesi ona gülümseyerek baktı. "Eğer uçmayı öğrenmezsen, bizimle birlikte yola çıkamazsın," dedi. Mavi, içindeki korkuyu bir kenara bırakıp derin bir nefes aldı. Kanatlarını yavaşça açtı. Önce biraz sendeledi ama sonra rüzgarın onu nazikçe taşıdığını hissetti. Havada süzülmek harikaydı. O günden sonra Mavi, uçmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anladı. Kırlangıç sürüsüyle birlikte büyük yolculuğa çıkarken artık korkusu yerine cesareti vardı. Ve gökyüzü, Mavi için hiç olmadığı kadar özgür hissettirdi.